Kazım ve Kemal. Kayıp Mücevher.
Kazım, Kemal, Ahmet Komiser, Polis Cenk, Veli.
Directed by Mustafa Ertan.
Cenk oğlum, git bana dedektif Kazım'ı getir. Tabii komiserim, hemen şimdi getiriyorum. Kazım abi, komiserim seni çağırıyor. Tamamdır, geliyorum. Ne oldu komiserim? Niye beni çağırdınız? Kazımcığım, biliyorsun ki bir hafta kadar öncesinde bir banka soyulmuştu. Ve o bankadan çok değerli bir mücevher çalınmıştı. Ve bu mücevheri kimin çaldığını hiçbirimiz bilmiyoruz. Ve senin mücevheri kimin çaldığını bulmanı istiyoruz. Ve onu Ajan Kemal'le paylaşacaksın. Ve Ajan Kemal de onu paketleyip buraya getirecek. Anlaştık mı? Tamamdır komiserim. Kemal'ciğim, durum anlattığım gibi. Ve bu işin üstesinden sadece ikimiz gelebiliriz. Yarın Cuha'nın kafesinde buluşalım. Anlaştık mı? Tamamdır abi.
Şimdilik bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.